Evet, altıncı sorudayız arkadaşlar. Bu metinde demiş ki aşağıdakilerin hangisine, hangisinden söz edilmektedir? Sahne sanatlarının zirve konumundaki tiyatro sadece sahnede gerçekleşen olay olarak değerlendirmek başlı başına bir yanlıştır. İzleyici için ön plana çıkan şey sahnedeki olayın diyor ki işlenme biçimi gibi görünür. Oyun izleyici farkındadır ki olmasa bile kostümler ve dekorlar ile bütün olarak izleyicinin hafızasına yerleşir. Bu bakımdan tiyatro tüm bileşenleriyle seyirciye duygu kazandırır. Peki tiyatronun sadece sahnede oynanan bir oyun olmadığını bize söylüyor. Aslında bunun haricinde de birçok şeyin olduğunu arkadaşlar ne yapıyor? Bize anlatmaya çalışmış bu metinde. Bakalım. A şıkkında tiyatroda en önemli unsurun izleyici beğenisi olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bunu söylemiyor zaten. Bundan bahsetmiyor. E, tiyatronun her faktörünün diyor ki bir bütün olarak ele alındığından. Ha, tiyatro sadece oyun olarak algılanmamalı. Bunun farklı farklı unsurlarının da olduğunu ne yapıyor? Bize söylüyordu. B şıkkı doğru cevabımız. Diğer şıklara da bakalım. Tiyatronun sanat dalları, sanat dallarıyla ilgili arkadaşlar önemli sayılmasının nedenlerinden bunu söylemiyor bize. Sadece tiyatronun bir bütün olduğunu söylüyor. Kostümlerle ilgili falan filan ve tiyatronun ne olduğuyla ilgili bize bilgi veriyor. Bir bütün olarak algılanması gerektiğini söylüyor. D şıkkında tiyatroda anlatılan olayların nasıl daha etkileyici hale getirilebileceğinden, tiyatroyu biz şöyle yaparsak daha etkileyici olur falan gibi bir e, öneride bulunmadığı için D şıkkındaki ifadeye de arkadaşlar ulaşamayız. Böylece doğru cevap ne oluyor arkadaşlar? Bakın bütünlüğünden bahsettiği için e, cevabımız Bingöl oldu sevgili canlar. Evet.